Değerli üyelerimiz, geçtiğimiz 3 yılda makine sektöründe düzenlenen üyelerimizin teveccüh gösterdiği iç ve dış fuarlara katıldık. Firmalarımıza katkı sağlamaya çalıştık. Makine sektöründe mutlaka küresel ölçekte ön plana çıkacak nitelikte bir makine ihtisas fuarı düzenlemeyi hedeflememiz gerekiyor. Bu hedefe de ancak devlet politikası ve destekleri ile ulaşabiliriz. Bu konudaki görüşlerimizi ve önerilerimizi karar alıcılarla her vesileyle paylaştık. Cumhuriyetimizin 100. yılında gerçekleştirmeyi planladığımız MATEF Fuarı ile bu vizyonumuzun hayata geçirilmesine yönelik güçlü bir adım atmış olacağız. Öte yandan üyesi olduğumuz 3 büyük uluslararası kuruluşun faaliyetlerinde Türk makine sanayisini temsilen salgın sürecinde de etkin bir şekilde yer aldık. Yeni sekreterya yapımızla sektörümüzü bu platformlarda daha etkin bir şekilde temsil etmenin önünün açıldığını da belirtmek isterim. Değerli üyelerimiz, sözlerime son verirken bir kez daha yönetim kurulu üyelerimize, kurucularımıza, önceki başkanlarımıza, Makine İmalatçıları Birliği üyelerimize ve tüm çalışma arkadaşlarıma şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum.